Cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım dostlar. Arkadaşlar bugün size güzel bir haberim var. Öncelikle şöyle takımımızın durumundan bahsedelim. Takımımızın durumu gayet iyi. 5 tane yumurtamız var. Maşallah demeyi eksik etmeyelim. 6 da olabilir, 5'te de kalabilir dostlar. Sağlık durumları gayet iyi. Sabah yumurta maması vermiştim, bakın. Bitirmişler. 2 günde bir... Hayır kızım, çıkmıyorsun kızım. Yok. 2 günde bir veriyorum şu anlık. Yavrular çıktıktan sonra artık her gün yumurta maması takviyesine devam edeceğiz. Dişimiz kuluçkada. Girsin kuluçkaya arkadaşlar. Öncelikle yeni gelen arkadaşlarımıza da hoş geldiniz diyorum. Kanalımızı arkadaşlarımıza, eşimize, dostlarımıza önermeyi unutmayalım. Dostlar bugün iki tane yavru muhabbet kuşu getirdim. 3 aylıklar. Dişi ve erkek. 3 aylıklar dişi ve erkek. Bunları çekilişe koyuyorum arkadaşlar. Bunları çekilişe koyuyorum. Çekilişte çıkan arkadaşımıza bu güzel kuşları vereceğiz. Şöyle söyleyeyim. Tek tek de verebilirim. Takım da verebilirim. Burada sizin önerilerinizi de bekliyorum. Tek tek mi verelim? Yani iki arkadaşımıza mı verelim? Yoksa çift olarak tek bir arkadaşlarımıza mı verelim? Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Güzel kuşlarımızı sahiplendireceğim. Birazdan onları da göstereceğiz. Çekilişe özel koyuyoruz dostlar. Buradan bizi takip eden bir küçük kardeşimiz vardı. Bak hala ben küçük kardeşimiz diyorum. Uslupsuz yorumlar yaptı. Atıp tuttu. Fakat kendi de görecek nasıl kuşlar sahiplendiriliyor. Bir de 40 yaşında adamım yazmış. 40 yaşında adamsın ama burada biz küçük arkadaşlarımıza kuşları sahiplendirmek isterken sen burada kendini ufak gösterip bir kuş alamayacak kadar acizsen yorum yapma gibi bir şeye de sahip değilsin diyorum. Ama senin ufak olduğunu biliyorum. O yüzden edepsizliğini sana bırakıyorum. Şimdi bu kuşları sahiplendireceğiz. Çekilişe koyuyorum arkadaşlar. Çekiliş an itibariyle başlamıştır. Bir hafta sürecek. Bir haftanın ardından çekilişlerimizi çekip yavruları sahibine vereceğiz. Sahiplerine. Dediğim gibi yorumda belirtin. Ya tek tek vereceğiz. İki arkadaşımıza vereceğiz ya da çift olarak bir arkadaşımıza vereceğiz bunu. Bu güzel kuşları. Şimdi Kuşları da hemen çekeyim size. Arkadaşlar. Bakın. Çekilişe koyacağımız kuşlar bunlar. Dostlar şöyle bakın. Bu erkek. Bu da dişi. Dostlar. Dişi ve erkek. Şöyle beyaz parçalı. Dostlar. Dediğim gibi tek tek de verebiliriz. Çift olarak tek bir kişiye de verebiliriz. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şu beyazlı olan erkek arkadaşlar. <coughs> Bu kuşumuz dişi. İkisi de yavru. Aynı dönemin yavruları. Artı bilezikliler. Bakın görürsünüz. Bilezikleri de var ayaklarında. Bilezikli kuşlar. Güzel kuşlar. Bunları kanalımız aracılığıyla sahiplendiriyoruz. Çekilişe herkes katılsın arkadaşlar. Eş, dost herkese söyleyelim. Gelip katılsınlar. 1000 aboneye özel yapacağız bunu. Ve umarım sizin de yardımlarınızla 1000 abone oluruz ve çekilişimizi gerçekleştirip bir hafta içinde kuşlarımızı sahiplendiririz. Dediğim gibi bunlar var. Bunları erkenden sahiplendiriyoruz arkadaşlar. Bunları ben yeni getirdim. Çekiliş için. Bakın çekilişe koyup çekilişte sahiplendireceğiz. Bir de bu takımımızın yavruları olacak. Şu an 5 yumurtası var. 6 da olabilir. Çıkan tüm yavruları sahiplendireceğiz. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Dişil erkeğimizin durumu gayet iyi. Sağlık durumları iyi. Keyifleri yerlerinde. Yemleri var. Mama takviyelerini yapıyoruz. Protein takviyelerini yapıyoruz. Kuşlarımız sağlıkla büyüyorlar. Bakın erkeğimiz de bunlara bakıyor. Çekilişte sahiplendireceğimiz kuşlar dostlar. Bunları çekilişte sahiplendiriyoruz. Çekilişe katılmayı unutmayalım dostlar. 1000 aboneye özel. Yapmanız gereken tek şey abone olmak. Bu videoyu sonuna kadar izlemek. Atacağım videoları sonuna kadar izlemek. Abone olmak ve like atıp yorum yapmak. Herhangi bir şart yok. Yani kanalımıza geldiğinizde yapmanız gereken şeyleri yapıyorsunuz. Eşinize dostunuza önerin. Hemen 1000 abone olup bu güzel kuşları çekilişte sahiplendirelim dostlar.